Sevgili YouTube, eğlencenin adresine hoş geldiniz. Sizlerle birlikte sizin belki de hiç duymadığınız bir Serious Sam oynayacağız. Serious Sam The Arrival of Dark Sam. Karanlık Sam'in geri dönüşü. <laughs> Evet, bunu oynayacağız. Şöyle aslında kısa, küçük, minik bir video olsun istiyorum. Hazırsanız lafı hiç fazla uzatmadan başlayalım diyeceğim. Şimdi tarif edeyim size. Mesela shop kısmında oyunda oynayacağımız işte mermiler vesaireler burada. Buradansa ekstra satın alabiliyoruz. Yani ekstra ile başlayabiliyoruz. Silahlar burada. Burada gördüğünüz gibi 800 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar, minigun'ımız vesairemiz hepsi var. Geri geldim. Benim şu anda 55 dolarım var. Tabi Sam'in skill'leri var yine gördüğünüz gibi. <clears throat> Bunlar da X istiyor ama bizde şu an X point 109 gördüğünüz gibi. Burada 300, 800, 1500 diye gidiyor bunlar. Bunlar da alınca bayağı keyifli olacak. Çünkü bayağı sert bir oyun bu, onu söyleyeyim. Klasik buradan dil seçimi yapabiliyorsunuz. Rusça, İngilizce vesaire durumu var. Buradan direkt start diyerek başlayacağım. Şurada paramız, şurada da eksimiz gözüküyor. Burada da oyuna başlarken ekstra alacağım mermi vesaireler gözüküyor. Start game dedim. İlk buradan başlayacağım. Dediğim gibi 1, 2, 3, 4 map var. Oyun gerçekten zor dediğim gibi yani. O yüzden olabildiğince fazla oynamaya çalışacağım. Level bitirmeye çalışacağım. Hadi bakalım başlayalım. <clears throat> Oyun çöker mi? Hadi bakalım başlayalım dedikten sonra. Evet, start dedik. Hikayemiz burada başlıyor. Karanlık Sam'in gelişi. <clears throat> Hadi bakalım. Dediğim gibi map'imiz burada. Şöyle seçtim map'i. Ve başladık abi. Şurada gördüğünüz gibi bir gösterge var. Şuradan düşmanların geldiğini görüyoruz. Oyun ciddi manada zor. Bu arada az önce hata verdi ve yeniden açtım oyunu. O yüzden skorum sıfırlanmış olabilir. Gördüğünüz gibi vurduğumuz her adam bir X getiriyor bize. Köşelere değmemek lazım. Köşeler bizi oyunun ortasına atıyor tekrar. Lan kamikaze git. Allah'ım. Oyun gördüğünüz gibi bayağı sıkıntılı bir oyun. Lan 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 testereli.
Evet. Gördüğünüz gibi hemen çöktük. <laughs> Güzel. <clears throat> Hemen bir daha. Oyun gerçekten dediğim gibi problemli bir oyun. O yüzden yani burada şöyle şu amaçlanmış. Oldukça fazla ölün, para biriktirin, X biriktirin. Ondan sonra abi savaşmaya girin. Silah almanız lazım. Çünkü bu silahla yani ölebildiğiniz kadar öleceksiniz bununla. Serious Sam'deki bütün yaratıklar var arkadaşlar bunda, onu söyleyeyim. Şu an param 226 oldu. Güzel. Oo. Abi of of of, gözünü seveyim ya. Canı da kullanmak lazım. Aralarından nasıl çıkayım ben? Testereci, testereci. Ah. Gördüğünüz gibi hemen geri geldik. <clears throat> Dediğim gibi olabildiğince ilerleyeceğiz. Lakin küçük silahlarla bu iş çok zor. Ha. Pompalıyla gidelim. Tommy gun. Tabii ben bunları açmıştım. Allah'ım. Olabildiğince X kasın abi. Hakikaten keyifli hale gelecek ya o zaman. Bayağı zor çünkü ya. Normal Sam'lerden daha zor bu, onu söyleyeyim. Aha mermi bitti. Allah kahretmesin, mermi bitti. Ah. Yine mi? Hemen. <laughs> Hemen başa geldim. Tabii daha roketimiz yok abi. Eksimiz bakın. Gördüğünüz gibi dibe geldiğim zaman beni bu tarafa atıyor tekrar. Bakın bir daha yapayım. Bakın hakkım gidiyor bir de yani. İşin kötü tarafı 3 hakkım kaldı. Ha, bunun mermisi bitmişti bu arada. Kaldığım yerden devam ediyor bu arada. Yani mermi aldık, yapıştır abi. Ha, mermi bitti. Şunlar makineli mermisi.
Ah! Aslında kamikazeleri <laughs> iyi idare edebilirsek onları da patlatıyor. Gördüğünüz gibi dediğim gibi hakikaten zor. <clears throat> Sol üstte görüyorsunuz mermileri. Daha Sam'in görmediğiniz çok oyunu oynayacağım sizin için. Aa, çok oyunumuz var. Aha, mermi bitti. <clears throat> Aa, senin ölmen gerekiyordu lan. Evet, güzel. Devam. Şimdi eksimiz bayağı arttı gördüğünüz gibi. Şimdi ben onlara şey yapacağım. Sizin için şöyle bir iki skill açmaya deneyeceğim. Hız lazım mesela bize en büyük. Lan mermi bitti, Allah kahretsin. Allah kahretsin. <laughs> Hadi Sabus. Ah, yine no dedi. Evet, şimdi bir geri geleyim abi. Bakın şimdi şurada 1125 liramız var abi. Hemen bir skill'e bakayım şöyle. Evet. Bunu aldık abi. Geri gel. Shop'a geldim. Şimdi mermileri biliyoruz ama silahlara bakalım değil mi? Şimdi double shotgun var burada. Double shotgun'ı aldım. 325 dolarım kaldı abi. Geri geldim. Biraz da mermi alabilirsem. Mesela şundan alayım. Aynen bundan alayım. Bir daha alamıyorum. Tamam, süper. Mükemmel. Geri geldim. <clears throat> Start game dedim abi. Ya bu böyle böyle keyifli olacak, onu söyleyeyim. Yani ilk başta size sıkıcı, enteresan, garip gelebilir ama böyle böyle çok keyifli hale gelecek, onu söyleyebilirim. Bir de hakikaten zor ya. Bıçakla gidiyor garibim ya. O yüzden her düşman bir X veriyor şunlar, gördüğünüz gibi bızdıklar. Bakın mesela kamikazeyi çökerttim. Bazı düşmanlar 5x veriyor gördüğünüz gibi. Mesela ah, köşeye çarptı tabi. Gördüğünüz gibi bu 3x verdi. Kamikaze 1x ama şu 5'ti sanırım. Aynen öyle, 5. Ah! Ulan Kami.
Evet. Güzel. <laughs> Ya böyle böyle gideceksiniz ama tabii de siz daha iyi oynarsınız. Ben şimdi size anlatayım istiyorum aynı zamanda. Tabii problem büyüyor o zaman. <clears throat> Bunlar böyle dalga dalga gelecek. Aslında biz de ileri gidebiliriz ama düşmanlar dört bir yanımızı saracağız. Sam'i biliyorsunuz abi. Dört bir yandan düşmanı sardırmamak lazım. Yoksa sıkıntı büyüyor. Mermi bitti. Aldım. Evet. Double gun, double fun. <laughs> Ops. Gördüğünüz gibi çifte çıt diye indiriyor abi. Tık diye vuruyorsunuz çifteyle. Lan lan lan. Bunlar da bonus gibi arkadaş. Evet. Yine 499'da kaldık. Devam edelim. Dur şimdi. Şunun 7 mermisi var. Pompalının bir mermisi var. Oo. Bayağı ölüme gidiyoruz şu anda ya. Bitti. Bitti bitti. Evet, şu an mermim yok. Bıçak yok muydu? Bıçak vardı sanki ya. Hop bam. <laughs> Allah, mermi çıktı. Mermi çıktı. Ah, mermi alamadım. Evet, bir daha oynayalım. Keyifli ya dediğim gibi. Biraz hakikaten ciddi manada zor. <clears throat> Hakikaten serious yani, öyle söyleyeyim. Aa, bıçak var elimde. Oo. Lan lan lan, kamikazeler çok hızlı abi ya. Arada böyle geri gelerek çözebiliriz aslında işi. Sadece kamilere dikkat etmek lazım. Ve şu kırmızılar bayağı can alıyor. Ateş ettikleri için abi. Uh-oh. Lan köşeye çarptım ya.
Abi ya. Ve bitti mermimiz. Allah! Ana akrepler gelmeye başladı. Ah! Evet, gördüğünüz gibi bütün yaratıklar var dediğim gibi. Hadi biraz daha gitmeye çalışayım sizin için. <clears throat> Azıcık daha gitmeye çalışayım. Yine para kastık tabi bu arada. Ulan ben reload yapana kadar herif çarptı ağzımıza. Tabi bu şekilde de kurtarabiliyorsunuz kendinizi. Orası ayrı ama bu risk tabi abi. Ya düşman vuracak, öleceksiniz. Aynen böyle. Ya da kendinizi oradan öldürtüp bu tarafa geçeceksiniz abi. Dediğim gibi bu oyunu oynamak isteyen olursa arkadaşlar sizlerle paylaşabilirim. Ama dediğim gibi oyun gerçekten ciddi manada ciddi. Zaten görüyorsunuz. Hakikaten problem ya. Yani normal Sam'de bu kadar zorlanmazsınız, onu söyleyeyim. Uh-oh. Yani düşmanları mesela bir tarafa çekmişken diğer taraftan çıkabilirsiniz abi. Sizi kurtarır bu olay. Ama canınızın gideceğini unutmayın. Uh-oh. Şu çifte iyi abi de. Heriflere baksanıza hala akıyorlar ya. Mermi çok bulmamız lazım abi. Çifte de mermimizin çok olması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi yine çökerttiler bizi. Şimdi bir geri geleyim abi. Mesela şöyle bakayım. <clears throat> Şu mermiden bayağı alayım abi. Hazırlıklı başlayalım. Bir de çok pahalı mermiler ya. Silah konusunda roket 2000 dolar istiyormuş. Roketi şimdi açmayayım. Aa, dili değiştirdim. Skill'lere bakayım abi. 800 eksim var abi. Ah, daha hızlı. Okey. O zaman shop'a bas parayı abi. Bas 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 bas. Daya parayı. Tamam. Şimdi bakalım. Start game. <laughs> Hadi bakayım sen. Artık daha hızlı gidiyoruz. Lan o silah. Ha.
Evet. Lan. Allah. Şimdi daha hızlı gidiyor bakın benim adam. O yüzden ötekiler yetişemiyor. Güzel güzel güzel. Hoppa. Mükemmel oldu. Ya ne oldu artistler? Az önce beni telef ediyorlardı. Şimdi biz onları telef ediyoruz gördüğünüz gibi. Oh mis. Tamam. Aha geliyorlar. Tamam, bunlara da çok artistlik yapmak lazım. Çünkü bunlara da roket falan gerekecek abi. Onu söyleyeyim şimdiden. Bazıları çünkü roket olmadan neredeyse imkansız hale geliyor. Evet güzel. Bunu da böyle halletmiş olduk. Bir el daha oynasak mı acaba? Dur bakayım. Şey durumumuz nedir abi? Bir shop durayım önce. 806 param var abi. 1049'da eksim var abi. 1500'müş. Şunu da alsaydım. Diğer düşmanları yavaşlatacak enerjimiz var. Bakın çantamız var. Hepsi var abi anlayacağınız. Para kasmanız lazım bu olay. Bu oyundaki olayımız bu aslında. Ben biraz şunlardan basayım da. Malum bu lazım olacak. Pompiş çünkü işe yarıyor. Evet. Bir elde böyle gidelim. Sonrasında Serious Sam <laughs> The Arrival of Dark Sam'e ara verelim. Hadi bakalım. Olabildiğince hepsini bir araya toplayayım diyorum. Çünkü bu silah bayağı etkili. Bakın. Gördüğünüz gibi. İkili. Oo. Testere 10x verdi. Güzel. Map'te zaten silahlar gözüküyor gördüğünüz gibi. Yeşil mavi şekilde neyse.
Dur bakalım. Tabi sadece düşmanların sizin yanınıza gelmesi, size çarpması değil, ateş edenlerin de mermilerin değmemesi lazım abi. Buna dikkat edin. Bak bir tane daha mermi değerse öleceğim mesela ben şimdi. Bu pembeliler sıkıntılı biraz. Aynen, onlar ateş etmeden çökertmemiz lazım. Hadi. Bayağı kasap gibi kestik vallahi hepsini. Ah! Hayır! Açamadım be. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi sevgili kardeşlerim, Serious Sam <clears throat> The Arrival of Dark Sam böyle bir oyundu. Umarım beğenirsiniz. Çünkü daha farklı Sam oyunları da gelecek sizler için. Sizler için onları da çekeceğim. Dediğim gibi duymadığınız Sam'lerden bir tanesiydi bu, eminim. Daha fazlası da gelecek. Hepinize şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım. Game over.